Don't know me. You're too old. Let go. It's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bedava bir şekilde 250 TL para kazanabileceğiniz çok güzel bir uygulamayla daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de bedava bir şekilde 250 TL para kazanabilirsiniz. Fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle sitemizin ismi Battlesteed. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Sitenin uygulama versiyonu da bulunmakta. Zaten uygulama üzerinden işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz ve sizlere göstereceğim talimatlarla bedava bir şekilde 250 TL para kazanacaksınız. Şu anda uygulama Google Play üzerinde yayında değil, bakımda. Bundan dolayı Android olarak indirmeniz gerekiyor. Şurada android.apk butonuna tıklıyorsunuz. Daha sonrasında buradan indir butonuna tıklayarak sizler de uygulamayı cihazınıza indirebilirsiniz. Evet, şurada gördüğünüz kadarıyla uygulamayı indirdim. Battlesteed uygulamasına giriyorum. Hatta şuradan çıkışımı da sağlayayım, sizlere yeni bir hesapla nasıl para kazanacağınızı göstereyim. Evet, uygulamaya gördüğünüz kadarıyla cihazımdan girişimi sağladım. Buradan Select Dil butonuna tıklıyorum ve aşağı doğru iniyorum. Buradan Türkçeyi seçiyorum. Hesap oluştur butonuna tıklıyorum ve özel anahtar oluştur butonuna tıklıyorsunuz. Bu anahtarı kopyalayın, lazım olacak. Buradan kopyala butonuna tıklıyorum. Sonraki adım butonuna basıyorum. Buradan şifre oluşturmanız gerekiyor. Benim hesabım olduğundan dolayı şöyle sahte bir hesap oluşturuyorum. Şöyle tekrardan şifremi giriyorum. Girdikten sonra buradan kodumuzu giriyoruz ve onayla butonuna tıklıyoruz. Buradan az önce kopyaladığınız kodu buraya yapıştırıyorsunuz. Şöyle yapıştıralım ve az önceki şifrenizi de buraya tekrardan giriyorsunuz. Doğrulamak butonuna tıkladıktan sonra sizler de hesabınıza girişinizi sağlayabilirsiniz. Ben bölümüne tıklıyorsunuz ve davet etmek bölümüne geliyorsunuz. Buraya bir tane kod girmeniz gerekiyor. Bu kod sizlere 400 dolarlık bedava bir şekilde bakiye verecek. Bu bakiyeyi kesinlikle kullanabilirsiniz ve şu anda coin alacaksınız. Ücretsiz bir şekilde coin almış olacaksınız. Buradaki kodu hemen sizler için söyleyeyim. Evet, buraya EFN, sonra daha sonra büyük harfleri alıyorum. CBJ yazıyorum ve yazdıktan sonra bağlanmak butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz kadarıyla hesabımıza 400 dolar geldi. 400 dolarlık BS token geldi. Bu token yakın bir zamanda piyasaya çıkacak ve sizler de bu tokeni dolar karşılığında bozdurabileceksiniz. Gördüğünüz kadarıyla gayet iyi bir şekilde 400 dolarımızı aldık. Uygulama içerisinden sizler de arkadaşlarınızı davet ederek 400 dolarlık gördüğünüz kadarıyla buradan ekip oluşturabilirsiniz. Her ekip üyesine 400 dolar bedava bir şekilde veriliyor. Sizler de bundan dolayı arkadaşlarınızı davet etmeyi unutmayın. Buradan aşağıdaki bölümden Telegram adreslerine gidebilirsiniz. Burada gördüğünüz kadarıyla Telegram adreslerine gidilebiliyor. Twitter adreslerine gidebilirsiniz.
Daha sonrasında YouTube ve Facebook adreslerine buradan gidebiliyorsunuz. Şuradaki en soldaki butona tıklayarak da sizler de sitenin gördüğünüz kadarıyla normal web sitesine gidebiliyorsunuz. E bölümüne geliyorum. Buradan aktar butonuna tıklayarak sizler de hesabınızdaki tutarları aktarabiliyorsunuz. Herhangi bir borsa gibi düşünün burayı. Collect butonuna tıklayarak sizler de bu borsaya paranızı yatırabiliyorsunuz. Borsa demek istemiyorum. Trust Wallet'e çok benziyor. Sizler de bu siteye paranızı yatırabiliyorsunuz. Davet bölümüne tıklayarak sizler de davet kodunuz ile arkadaşlarınızı davet edebilir ve bedava bir şekilde para kazanabilirsiniz. Açıklamalar kısmında benim davet kodum bulunmakta. Tekrardan çıkıyorum. Etkin bölümüne tıklıyorum. Buradan da sizler haberleri görüntüleyebiliyorsunuz. Bu sitenin birkaç tane daha videosunu çekeceğim. Şu anda mevcut 400 dolar bakiyem bulunmakta. Sizler de sadece 5 dakika uğraşarak 400 dolar bakiye alabilirsiniz. Token çıkar çıkmaz belli değil. Büyük ihtimalle piyasaya çıkacak. Ama çıkmazsa da canınız sağ olsun, sadece 5 dakika uğraşarak sizler de 400 dolar bakiye kazanabilirsiniz. Büyük ihtimalle bir dahaki ay çıkması planlanıyor. Herhangi bir güncelleme olursa sizleri bilgilendireceğim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.